Hayatımda gördüğüm en acayip oyunlardan bir tanesi gösterildi. Çinliler yine bir şey deniyor abi. GTA ile Spider-Man'i alıp Watch Dogs'u alıp bir de üzerine anime atıp bir şey yapıyorlar. Ananta diye bir oyun çıktı. Evet, oyunun adı Ananta. Şimdi bu oyunun arkasında çok devasa büyük bir Çinli mega şirket var abi. Şirketin adı NetEase. NetEase'in altında bir ekip var. O ekibe yaptırıyor bu oyunu. Normalde NetEase abi daha çok mobil oyunlarla, servis oyunlarıyla tanıdığımız bir firma. Şimdi de devasa bir oyun yapıyorlar. Bunu daha önce Project Magellan'da duyurmuşlardı bu arada ama ilk defa böyle hani canlı kanlı, adı sanı belli, uzun bir oynanış gösterdiler. Ve gösterir göstermez de kıyamet koptu. Neden? Çünkü abi fragman direkt olarak GTA 6 fragmanı. Yani GTA 6 fragmanı gibi başlıyor. İşte karakterin gidişi, kamera açıları, mekanlar falan. Ardından bir karakter görüyorsun Spider-Man gibi ağ atarak gidiyor. İşte bir karakter görüyorsun Watch Dogs sahnesi gibi hackliyor abi, tüm şehrin elektriği gidiyor falan. Yani görüp görebileceğimiz tüm oyunlardan, tüm tutmuş oyunlardan esinlenip ortaya bir şey çıkarttılar. Şimdi insanların buna nasıl reaksiyon vereceği de önemli. Bir kısım insan oha lan bu ne abartmışsınız derken abi bir kısım insan da eğlenmiş ve demiş ki yani okey ben bunu alırım. İşin değişik olan tarafı şu, aslında almanıza gerek yok çünkü bu oyun free to play, ücretsiz bir oyun. Aslında bir tık gacha oyun dediğimiz oyunlardan bir tanesi. Genshin Impact'ten aklınıza gelsin abi. Genshin Impact'te ücretsiz bir oyun ya. Hani alıp ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsun. Sonra karakter için skinler vesaireler falan filan bunları kovalıyorsun böyle. Yeni skin açayım, yeni karakter açayım, yeni bir şey açayım diye. Burada ise abi karakterleri açmakla ilgili bir derdiniz olmayacak. Para verip karakter açmayacaksınız. Ama işte eviniz, ev eşyanız, arabanız vesaire bunlara para harcamanızı bekliyor firma. Yani parayı oradan kırmaya çalışacaklar açıkçası. Olabildiğince de fazla kitleye ulaşıp çok fazla oyuncuyu oynattırıp onların harcayacağından yaratacakları ekonomiyle de ciddi bir miktar kazanmayı umut ediyorlar. Artık bu Ananta isimli oyun ne kadar başarılı olur bilmiyorum ama kesinlikle ses getirdiği bir gerçek. Arkasında çok büyük bir firma olduğu için de ciddi bir reklamla, ciddi bir pazarlamayla çıkacak diye düşünüyorum. Ama oynarken biz ne hissedeceğiz onu ayrı merak ediyorum. Şimdi ondan fazla oynanabilir karakter olacağı söylendi. Bu karakterlerin hepsinin farklı yetenekleri var. Karakter değiştirme kısmı da var ki görüyorsunuz, o da GTA gibi zaten yani. Bir karakterle ağ atıyorsun, Spider-Man animasyonlarını neredeyse birebir almışlar gibi duruyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bundan dava açılacak mı onu da ayrı merak ediyorum. Yani şu an mesela Insomniac ki Spider-Man'i yapan ekip veya Marvel, hadi Insomniac neyse de Marvel buna bir telif atacak mı mesela? Kardeşim sen ne yapıyorsun bizim oyundaki animasyonları birebir almışsın, yoksa bu teliften ayrı bir konu mu yani? Çünkü animasyon kopyalamak telif konusu mu onu da bilmiyorum. Hadi onu geçtim, Rockstar ne yapacak onu ayrı merak ediyorum. Çünkü bu bir bağımsız proje değil, anladın mı? Bunun arkasında ciddi bir şirket var ve bu şirket yani deli para akıtarak bu işi yapıyor. Daha önce benzer bir konu olduğunda abi dava açılmıştı. Tencent Games'in bir oyunu vardı. Horizon'a o kadar benziyordu ki kapak görselinden tut da şeyine kadar her şeyle Horizon diyordu insanlar görür görmez. Hatta Tencent'in de bunu yapması çok garip gelmişti yani. Çünkü Tencent öyle hani bir şey firma da değil, anladın mı? Buna ihtiyacı da yok yani. Git yepyeni bir şey yap kardeşim, sen ne diye Horizon kopyalıyorsun ki? Ve Sony ne yaptı abi? Buna dava açtı. Dedi ki bu oyun bizden çakma bir oyundur diye. Tencent de savunmasını verdi. Alakası yok işte. Şöyledir böyledir diye. Artık onun yasal kılıfı ne bilmiyorum. Sonuçta bu oyunlardaki telif konuları biraz değişik abi. Bir yere kadar esinlenme diye bakılıyor. Bir yerden sonra telife bakılıyor ama bu kanunen nasıl işliyor onu bilmiyorum. Ama şimdi bence burada da benzer bir tartışma çıkacak ki Rockstar'la çatışmak çok istedikleri bir şey mi ondan da emin değilim. Ama koskoca mega şirket diyorum, anladın mı? Milyar dolarlık şirket herhalde avukatlarına sormuştur. Aga biz böyle bir şey yapacağız, sıkıntı var mı diye. Onlar da bakıp yok abi yapıştırın demişlerdir <laughs> herhalde. Her halükarda istediğini aldı diye tahmin ediyorum yani. Öyle bir şey yaptı ki şu anda hani hiç bilmeyen bile ve hiç dikkatini çekmeyecek olan bile, normalde bu tarz oyunlarla hiç alakası olmayan bir sürü insan bile şu anda Ananta diye bir oyunun çıktığını, ücretsiz olarak yayınlanacağını falan biliyor. Artık çıktıktan sonra bakacağız bir daha yani. Ya bu arada bu GTA benzerliği vesairesinin dışında oyun tabii ki de belli bir kalibrede duruyor ama ya Bence detaylarda o kadar da süper ağam şam diyebileceğim bir seviyede değil. Yine de tabii bedava olması bile bir bakılır abi. Bir de Ananta'ya gömüyormuşum kendimi değil mi yani? Ulan bu Ananta'da isim söyleyince hep küfür ediyormuş gibi hissediyorum. Oyun ismine bir alışmam lazım. Bu da bir zaman istiyor yani. Ananta, Ananta. Yani bugün birine gidip desem ki kardeşim Ananta oynadın mı? Ne diyorsun lan sen birader diyebilir diye bir korkum var. Bu videomuzda bizlere Wraith gamepad'leri eşlik edecek. Ananta'yı oynadım. Tokyo Game Show'a geldim, baktım Ananta'nın standı var. Bayağı da kalabalık. Gördüğüm en kalabalık bu arada stand Ananta'nın standı. Şimdi randevum var, oynayacağım. Ama yani şu anda tüm Tokyo Game Show'un en dikkat çekici oyunu bu. Hemen bir konuştum falan, bir randevu mandevu derken abi içeri girdim. Oyunun en başı acayip etkiledi böyle. Yani hiç beklemediğim kalitede bir şey gördüm. Ben biraz daha uyduruk bir şey bekliyordum. Ama yakın dövüş falan böyle hani Batman'le Spider-Man arası bir noktada vurdun mu hissediyorsun, keyifli. Ve en çok şaşırdığım kısım da hikaye modu olan bir oyun gibi bir bölüm oynadım ben. Karakter bu arada süper polis gibi bir şey abi. Hani işte oradaki düşmanları falan böyle pataklıyor, dövüyor vesaire falan derken başka bir karakter arabayla gelip bizi alıyor. Onun arabasını atlıyoruz ve arabaya atladıktan sonra sinematik araç çatışması sahnesi geliyor. Yakın dövüş kısmına kadar keyif verdiyse abi silah kısmı da o kadar uyduruk geldi. Yani çünkü silahların bir geri tepkimesi yok, şarjör değiştirmene gerek yok falan, böyle pıtı pıtı diye sıkıyorsun, anladın mı? Çok uyduruk bir ateş etme hissiyatı yapmışlar. Yani belli ki yakın dövüş odaklı bir oyun olacak. Çok silah muhabbetine girmeyecekler gibi duruyor. Ama sinematik olarak çok ciddi efor sarf etmişler yani. İşte araçta gidiyorsun, kayıyorsun, geçiyorsun, düşmanlar geliyor, onlar aracını sıkıştırıyor. O sırada bir kamyon geliyor falan, o araca patlıyor falan. Bildiğin abi bir Sony oyunu oynar gibi, bir Uncharted sahnesine bakar gibi bakıyorsun. Karakterimizin bu arada bir süper gücü var. O süper gücü de şu Venom simbiyotu taşıyor aslında. Bildiğin Spider-Man'deki Venom simbiyotu var ya, böyle siyah siyah şey çıkarttı. Aynı özellik var. O özellik sayesinde de Spider-Man gibi davranıyor aslında biraz. Hatta bir yerde abi Spider-Man'le Uncharted arası bir şey yaşandı yani. <laughs> Sinematik sahnede bir kamyon bizi sıkıştırıyor. Karakterimiz kamyonun peşine takılmak için işte böyle simbiyotunu atıyor. Bildiğini ağ atıyor aslında. Ve kamyonun peşine tutunuyor. Uncharted 4'teki şu sahnenin birebir aynısı yaşanıyor. Bak bildiğin neredeyse aynısı. Kamyonun peşinden sürükleniyorsun, sağa sola çarpıyorsun falan, böyle asılı kalıyorsun. O sırada işte tuşlara basman gerekiyor. Quick time event yapmışlar böyle. Hızlı hızlı tuşlara basıp böyle geçebileceğin yerler yapmışlar. Dedim bunlar hani Uncharted, Spider-Man, GTA ne varsa abi boca etmişler, koymuşlar içine. Ama yalan yok. Hikaye modu, hikaye bölümü acaba sırf buraya bizi hani büyülemek için mi koydular yoksa oyunda böyle görevler var mı? Aşırı merak ettirdi beni. Çünkü gerçekten de hiç beklemiyordum böyle bir görev olmasını. Çünkü bu tarz ücretsiz oyunlarda abi böyle hani hikaye görevi dediğimiz sinematikli minematikli sahneleri falan çok kasmaz yapımcılar. Çünkü çok zaman kaybettiren işler onlar yapımcılar için. Yapımcı ister ki abi sen onun yerine gir 108 tane adam döv, 300 tane adam döv. Ama benden sinematik istemediler, anladın mı hani? Çünkü bu tarz oyunların amacı o. Olabildiğince uzun saatler oynattırması lazım. Onun için çok fazla content, içerik basması lazım oyuna. Ya bu tarz sinematikler çok yavaşlatıyor geliştirme sürecini. O yüzden benim şahsi tahminim ana oyunda ben böyle çok fazla hikaye modu göreceğimizi düşünmüyorum. Neyse 10 dakika hikaye modunu oynadıktan sonra abi açık dünyaya attı oyun beni ve açık dünyada gezebilirsin serbest şehirde. Şimdi burada hakikaten Spider-Man'in kontrollerinin aynısını koymuşlar. Birden fazla karakter var demiştim ya. Bir karakterimiz Spider-Man gibi şehirde böyle ağ atarak geziyor. Bir başka karakterimizin mobileti var mesela, mobiletiyle geziyor. Her karakterin kendince gezme yöntemi var. Yani sadece Spider-Man gibi gezmiyorsun etrafta. Kaldı ki Spider-Man gibi olmasının kötü tarafı şu: Spider-Man kadar akıcı değil. Yani aynı Tuş şemasına sahip. Yani R2'ye basıp tutarak A atarak gezebiliyorsun. Hemen hemen aynı hareketleri yapabiliyorsun Spider-Man'le. Ama akıcılık anlamında Spider-Man'in yanına yaklaşamaz tabii. O yüzden hani <laughs> onun çakması bir şey oynadığını hissettiriyor. Ben de birkaç karakter değiştirdim falan. Açık dünyada birkaç aksiyona girdim. Açık dünyada araba kullandım. Ve oyunun başında büyülendiğim kadar aslında çok da bir şey olmadığını görmüş oldum. Çünkü açık dünyada aksiyona girince abi oyun biraz tökezlemeye başlıyor. Birincisi animasyonlar çok cool duruyor. Böyle gösterdikleri videolarda işte. Parry yapıyorsun abi, düşmanı böyle alıyor işte aşağı indiriyor falan, cool bir hareketle bitiriyor. Bunların hepsi çok iyi. Ve hikaye görevi sırasında girdiğim her aksiyon hakikaten böyle keyif verdi ama onlar belli ki özel çalışılmış. Çünkü açık dünyada abi rastgele aksiyona girince o animasyon akıcılığı da kaybolmaya başlıyor. Karakterin hantallığı gözüne batıyor. Karakterin yapabildiği çok fazla numara olmadığını görmeye başlıyorsun. Yani bir dört tane kombosu var abi tık tık diye vurabildiği. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Bir de bir iki tane özel yeteneği var işte, onları kullanabilse kullanabiliyor ama bir yerden sonra 3-5 aksiyona girdim, dedim bu ne lan? Çok uyduruklaşmaya başladı oyun oynadıkça yani. Bak ama şunun altını çizeyim. Ücretsiz bir oyun için beklemediğim kalite hala var. Mesela GTA kafası arabaya çalıp bir yerlere gidebiliyorsun. Telefonla mesaj geliyor, onu cevaplıyorsun falan. Özellikle çevre modellemesi, yani şehrin modellemesi falan çok iyi duruyor. Karakterler anime karakterleri okey ama şehir falan gerçekçi yapılmış. Araçlar da olabildiğince gerçekçi yapılmış. Bu yüzden ciddi bir alıcıya ulaşacağını düşünüyorum ben yani sırf bu kalitesi sebebiyle. Ama oynanış anlamında o süper akıcılık, o başlangıçta gördüğüm müthiş akıcılığı oynadıkça kaybetmeye başladı. O açıdan da her dedim tamam okey yani bu kadar çünkü mükemmel olamaz abi. <laughs> Yani hem bedava olayım kardeşim, hem Spider-Man olayım, hem GTA olayım. Olamazsın lan artık yani olma yani. Ama bu imkanı yok bunun işte. Velhasıl bazı oyuncular öyle çok süper über bir şey geliyor hayal ettiyse o kadar coşmayın diye baştan uyarayım dedim. Kötü değil ama öyle über bir şey de değil yani. Bir kere arabaya atlayınca kardeşim NPC'leri ezemiyorsun. Hepsi Midtown Madness oyunu vardı 2002'de çıkan. Onun gibi kaçıyor. Ha diyorsun ki bu kaçmayacak, ben bunu şimdi ezdim, o da ışınlanıyor. <laughs> Yani o yüzden NPC ezemediğim bir açık dünya oyunu söyleyeyim onu da. Tokyo Game Show'da bazı anlar. Bu sene bayağı beğendim ya. Özellikle cosplay anlamında çok başarılı bir yıl olmuş. Yine geçen bahsettiğim gibi abi böyle erkek cosplaylerle kimse ilgilenmiyor kardeşim ama bayağı bu arada Çinli firmanın cosplay'ini gördüm. Ciddi büyük büyük stand açmışlar. Path of Exile 2 standı vardı. İşte orada boss rush atıyorlardı abi, gidip böyle hani boss rush'a katılabiliyordun sen de ki bayağı da kalabalıktı. Ki çıkmış bir oyunun stand açtığını her zaman görmeyebiliyorsun. Gerçi Path of Exile 2 hala erken erişimde, o yüzden hani tam çıkmış sayılır mı emin değilim ama yine de orada görmek, o coşkuyu görmek falan güzeldi. Onun dışında bilin bakalım orada kimi gördüm? Wraith'i gördüm. Tayvan'a beraber gittiğimiz ekip vardı ya abi. Wraith'in de orada standı varmış. Wraith ekibiyle konuşuyorduk. Tokyo Game Show'dayım onlar. Adam dedi ki biz de oradayız dedi. Neredesiniz dedim ya biz değil de ürünlerimiz orada dedi. Oğlum Japonya'da bayağı popülermiş lan Wraith'in ürünleri. Ben de yeni vakıf oldum mevzuya. Dur şu an ürünlere bakıyorum. Aha buldum. İşte bir standta ürünlerini sergiliyorlardı. Böyle Türkiye'den kimse yoktu ama ürünleri oradaydı yani. Bu özel Japonya Tokyo videomuzun sponsoru onlar. Wraith abi pek çok üründe olduğu gibi gamepad çeşitliliği konusunda da böyle büyük bir iddiaya sahip. Yani sitesine girip baktığın zaman görüyorsunuz böyle envai çeşit gamepad var. Bu ekranda görmüş olduğunuzda abi ATK markasının ilk modeli olmasına rağmen dünya çapında büyük başarıya ulaşan Battle X modelinin Pro'su. Şimdi modelin iki farklı versiyonu var abi. Bir tanesi basic versiyon, hani biraz daha böyle bütçeye uygun. Diğeri de Pro versiyon. Her ikisi de bu arada PC, Android, iOS, Switch'te falan uyumlu çalışıyor. Kablolu kullanımda da kablosuz kullanımda da abi 1000 Hz raporlama hızına sahip yani. Hani bu yüzden zaten rakiplerin önüne çıkan bir model. Her iki modelde de bu arada tetikler ve tuşlar Hall Effect teknolojisiyle donatılmış durumda. Bu Hall Effect abi özellikle uzun ömürlü kullanım için 10 numara teknoloji. Bu Hall Effect dediğimiz şey aslında magnetlerle çalışan bir elektronik sistem. Standart gamepad mekanizmasına göre bu Hall Effect'ler ömür uzatıyor yani, o yüzden değerliler. Onun dışında jiroskopmuş abi, turbo özelliğiymiş falan bunlar da mevcut durumda. Bir de Pro modelde A, B, Y, X tuşları var ya. Onlar mekanik switchlerle geliyor. Yani daha böyle keskin hissiyat seviyorsan özellikle söylüyorum. Bir de Pro versiyonunda abi şarj standı da kutuyla beraber geliyor. Aynı zamanda Pro'nun arkasında 4 tane ekstra tuş var. Böyle Basic modelde 2 ekstra tuş var yani. Artık detaylarına bakmak isterseniz, Wraith'teki diğer ürünlere falan da bakmak isterseniz bu arada tıklayıp bakın, envai çeşit gamepad arasında gezebilirsiniz. Teşekkürler. Wolverine gördük. Bir başka beklenen olay da abi Sony Wolverine oyunundan ilk oynanış videosunu gösterdi. Daha önce sızan görüntüler vardı. Onları saymıyorum çünkü hani firmanın inisiyatifi dışında sızmış görüntüler onlar ve yarım yamalak Wolverine görüntüleriydi. Şimdi ise abi resmi olarak oyun videosu duyuruldu ve ben gördüğüm şeyden memnun kaldım. Ya beklediğimden bir tık daha az gördüm. Biraz daha detay görmek isterdim. Ama ne öğrendik abi? Birincisi Wolverine oynayan aktörü gördük tekrardan. Spartacus abimiz oynuyor. Ya orijinal Spartacus değil ama Spartacus versiyon 2 abimiz. Orijinal Spartacus oynayan abimiz Andy Whitfield maalesef vefat etti. Onun yerine gelen Liam abimiz vardı Spartacus rolünde. O Wolverine oynuyor. Ben aktör tercihini başarılı buldum. Çünkü Hugh Jackman'dan sonra abi zor anladım. Yani kabullenmek zor geliyor insana ki oyun da olsa zor geliyor yani. Yani insan bir Hugh Jackman'ı gözü arıyor artık, alışmış yıllarca adam göre göre. Ama bence böyle tanınmış bir yüz seçmeleri, yani bu abi tanımayan çok fazla insan olduğunu zannetmiyorum. Herkes bir yerde bir şekilde görmüştür. Tanımasalar bile mizacı, karakteristik duruşu vesaire falan hani Wolverine'e oturmuş. Ki şeyi de hissettim ben, hani konuşuyor karakterlerle alakalı, çok heyecanlı olduğunu falan söylüyor. O heyecan da geçti yani. Bu yüzden ben pozitifim ama ilk gördüğümde, yani ilk sahnede Wolverine'i gördüğümde bir şey dedim hani bu kim lan? <laughs> Hani bir garip geldi ama hani kısa sürede alıştırdı beni. Bunun dışında en çok beğendiğim konulardan bir tanesi, bunu zaten söylemişlerdi. Vahşeti kesinlikle kesmemişler. Wolverine'in o kanlı vahşeti duruyor abi. Böyle herkese satalım bu oyunu. İşte artı 16 olsun, bilmem ne olsun, yetişkinler metişkinler değil biraz gençler de oynasın falan kafasına girmemişler. Wolverine'in gereği neyse yerine getirmişler abi. Kafaları pençeyle <laughs> doğrayabiliyorsunuz. Bence doğru seçim. Diğer türlü kesinlikle eksik hissettirirdi. Yapan ekip bu arada Spider-Man yapan ekip, yani Insomniac Games. O yüzden beklentilerimiz çok yüksek yani. Spider-Man oyunlarında yaptıkları işler ortada. Ki ben burada işin aksiyon kısmında çok daha böyle agresif bir oynanış yapacaklarını düşünüyorum ki bunun da altını çizdiler. Yani karakter zaten öfkeli. Bu yüzden de aksiyonun daha sert olması beklenilen bir şey. Ki başrol abimiz de oyunun bir kısmını oynadığını ve bayıldığını söyledi yani. Yani gerçi şey diyecek hali yok adamın. Abi oynadım ama tam olmamış falan diyecek hali yok. Ama hissiyatı çok kuvvetli olduğunun altını çizdi. Ben de bir şeyler kesmenin çok keyif vereceği bir oyun görmeyi umut ediyorum. Şimdi oyunun en merak ettiğim diğer konusu da abi yapısı. Buna süper değinmediler ama okuduğumuz, daha önce paylaşılanlardan bildiğimiz kadarıyla şöyle bir sistem var. Bir açık dünya oyunu yapmayacaklar. Spider-Man'lerdeki gibi böyle açık dünyada gezmeyeceksiniz ki doğru tercih. Onun yerine bölüm bölüm ilerleyen bir yapı yapacaklar. Fakat bazı bölümler keşfedilebilir olacak, geniş olacak. Ve o geniş bölümlerde gezebileceğiz belli oranda. Artık ne kadar böyle düz çizgisel gidecek, ne kadar keşfedilebilir olacak onu bilmiyorum. Ama umarım doğru bir denge tuttururlar. Yani dümdüz patikada oynamak da sıkabilir. Devamlı her şeyi keşfetmek de o hikayeden koparabilir. Onun dengesini iyi ayarlayacaklarını umut ediyorum. Bir de fragmandan aldığım hava da şu yönde oldu. Hani Wolverine'i farklı kıyafetlerle görüyoruz. İşte klasik Wolverine suite'iyle görüyoruz. İşte bir kovboy şapkasıyla geziyor. Farklı bir kıyafetle geziyor falan. Yani bu bana şeyi hissettirdi. Wolverine hayatında uzun bir dönemi oynayacağız gibi hissettirdi. Yani böyle hani 5 gün sürecek bir aksiyon macerası değil de ciddi ciddi Wolverine'in bir arayışta olduğu, bir yerlere gittiği, Karakteriyle alakalı bazı gelişmeler yaşadığı, belki böyle hani hayatının bir yıllık, 2 yıllık, belki de işte ne bileyim bir tık daha kısa bir tık daha uzun ama anladınız yani. Hani ciddi bir döneminde oynayacağımız hissiyatı verdi bana. Umarım gerçekten de o şekilde yapmışlardır. Artık az kaldı çıkmasına yani 2026'nın sonbaharına çıkacak. Çıktığı zaman hep beraber bakacağız. Deliren adam Kojima. Şimdi biliyorsunuz Kojima oyun dünyasının en popüler yönetmenlerinden bir tanesi. Death Stranding 2'yi geliştirdi. Ve o günden beri benim için soru işaretlerini çok arttıran bir yönetmen oldu. Bak geçen Metal Gear Solid 3 oynadık ya. Ulan herife hayranlığım bir kez daha arttı. Niye arttı? Zamanında öyle bir oyun yapmış ki abi 20 yıl sonra bile oyun hala oynanır halde. Ya bu ciddi anlamda büyük efor, büyük iş. Tüm Metal Gear Solid oyunları için belki de benzer bir şey söyleyebilirsin ama gel gelelim Death Stranding 2 ile beraber o büyüsü pırıltısı kaybolmuş gibi hissettirdi bana. Şimdi iki tane yeni oyun yapıyor. Bunların bir tanesini gösterdi. OD inanılmaz korkunç duran Silent Hill PT demosu vardı ya, aşırı onun böyle havasını veren bir oyun olacak belli ki. Fakat tam anlamıyla bir oyun da olmayabilir. Bir deneyim de olabilir daha çok. Çünkü şey yazıyor böyle başlığında. Tüm oyuncular ve çığlık atanlar için diye bir yazı var. Yani tüm oyuncular demek şu, hani çok fazla böyle oyun skillin olmasa bile abi sen de hani açıp oynayabilirsin. Öyle interaktif filmle oyun arası bir şey yapacağız kafasında bir şey planlıyor olabilir. Benlik olmayacağı %100 çünkü yani fragmanından bile beni gerdi abi. Yani çok kasıyor abi. Yani o kadar korkutmaya gerek yok oğlum insanları ya. Anladık tamam abi, en korkunç sensin. Silent Hill PT'yi yaptırmadılar sana. İyice bir tribe girdin. Tamam şimdi rahat ol. Bu oyunun dışında şöyle bir haber düştü oyunla alakalı. Kojima gerçek bir hayaleti aktarmak istiyormuş oyuna. Yani gerçek bir hayaletin görüntüsünü çekip onu oyuna koymak istiyormuş. Yani bunun için de ödül almak istiyormuş. İlk defa bunu yapan insan diye. Şimdi bunu okuyunca şöyle diyebilirsin. Bu adam delirdi mi dalga mı geçiyor diyebilirsin. Sonra haberin detayına bakınca şunu görüyorsun. Bir hayaletin sesini kaydetmiş ofiste. OD'yi yaparlarken, bu korku oyunun adı OD bu arada. Bir hayalet bunlara musallat olmuş ofisine, Kojima da sesini kaydetmiş. Tekrar görüntüsünü kaydetmeye çalışıyor diye bir durum var. Hatta bu hayalet ofise dadandığı için de korkmuşlar. Hani oyunumuz lanetlenmesin diye Microsoft yetkilileriyle beraber, Microsoft da OD'nin finansmanını sağlayan firma. Microsoft yetkililerini de almışlar, tapınağa gitmişler. <laughs> Bunu okuyunca dedim ki ya Microsoft yetkililerini büyük <laughs> büyük tokatlamışlar. Ya Microsoft'un bir 5 milyon doları da ateşlesene vallahi lanetlendi oyunumuz diye bir tokatlanmış. Ya da Kojima delirmiş arkadaşlar. Böyle bir insan yaş alınca biraz delirir ya. Hani Allah görünmeye başladılar bana bir şeyler oluyor vesaire falan diye bir gelir ya. O işte öyle bir delirmesi var gibi hissettiriyor şu anda. Abi inşallah çok delirmeden OD'yi yapar. Çünkü benim asıl merak ettiğim oyun OD değil. Böyle bir Synth diye bir oyun daha duyurdular. PlayStation 6'ya gelecek ilk oyun diye bir geyiği çıktı. Sebebi de şu, bunu da PlayStation'dan para alarak yapıyor. Bu arada dünyada bir yandan Microsoft'tan bir yandan da PlayStation'dan para alıp aynı anda ikisine birden oyun yapan tek insan olabilir şu anda Kojima. Bu da abi 6-7 yılı vardır çıkmasına. PlayStation 6'ya denk düşeceği o yüzden iddia ediliyor bu oyunun. Bu klasik Metal Gear Solid'deki gibi böyle yani gizlilik aksiyon oyunu olacak. O yüzden ekstra heyecanlıyım. O Kojima'nın zamanında yaptığı o müthiş işlerin bir örneğini daha görebiliriz diye düşünüyorum ama bir yandan da adam lanetlendik diye tapınağa da giden bir adama dönüşmüş. <laughs> O yüzden artık oyunu bitirdiğinde ne alemde olacak kendisi hiçbir fikrim yok. Bir başka önemli haber daha PlayStation özel oyunlarından bir tanesi Saros gösterildi. Returnal'ı sevdiyseniz Saros zaten direkt radarınıza girmiştir abi. Returnal roguelike yapısıyla çıkan bir oyundu. Ben süper keyif almamıştım ama çok fazla seven insan oldu. Çok olumlu eleştiri aldı ki zaten o mantıkta giden yeni bir oyun yapmaya karar verdiler. Saros'ta da bu roguelike mantığını koruyorlar. Aksiyon da Returnal'a benziyor. Hani hız yapısı olsun, temposu olsun, düşmanlarla girdiğimiz aksiyonun işte biçimi olsun falan Returnal'ı çok anımsatıyor. Ama oyunu sever miyim, sevmez miyim ondan emin değilim ama Yapım ekibinin sürecini takdir ediyorum ya. Çünkü ben bu Housemarque'ın, yani o yapım ekibinin adı, ilk yaptıkları o PlayStation 4'teki Resogun'ı da hatırlıyorum yani. Hani ondan önce bir oyunları var mı emin değilim ama Resogun isimli bir oyun yapmışlardı. Ve PlayStation 4'ün çıkış oyunlarından bir tanesiydi ama tabii çok basit bir oyundu PlayStation 4'ün yapısına göre. Fakat oradan aldıkları başarılı ivmeyle abi devamlı böyle yükselte yükselte gittiler. Şu anda PlayStation'ın gözde stüdyolarından biri olmaya doğru emin adımlarla ilerliyorlar. Ve bir yapım ekibinin bu kadar küçükten böyle büyüye doğru gitmesini görmek de ne bileyim insanı mutlu ediyor yani. Hani bu tarz işleri seven bir insan olarak böyle özellikle tutku projelerini yapan insanların emeklerinin karşılığını bulduğunu görmek hoş bir şey lan. Beni de motive ediyor yani. Ben de kalkıp Anomaly President için bir gün daha çalışayım, Papa Needs için bir gün daha çalışayım diyesim geliyor yani. Ama tişörtüm burada. Bu arada Tokyo Game Show'dayım şu anda. Burada da heyecanlıyım. Görmek istediğim bayağı bir şey var. O yüzden dışarıda böyle size hararetli hararetli bir şeyler anlatıyorum. Nioh 3. Nioh 3 aslında hiç merak etmiyorum. Ama boşken göreyim oynayayım dedim. Belki bu sefer bir şey değiştirmişlerdir diye. Kardeşim bir şey değiştirmiyorsunuz ya. Ya tamam Nioh okey kötü oyun değil de abi. Ya ben hayatımda bu kadar çok oyun yapan firma görmedim ya. O kadar çok birbirine benzer 1000 tane oyun yaptılar ki. Nioh'u bilmem nesi, cartı, curtu, işte o samuraylı diğer oyun falan. Firma seri üretime geçti ve kalitede yükseliş de yok. DLC gibi yani devamlı yeni düşman ekleyip yeni şey ekleyip bazıları yeni düşman da değil bu arada. Bu insanlar Japon diye mi ses çıkarılmıyor anlamıyorum ki yani. Bak Ubisoft'a kızıyoruz ama <laughs> Ubisoft bunları yaptığının onda birini yapmıyor yemin ediyorum ya. Oğlum bu yani Japonsunuz diye de biraz fazla rahattınız bence. Artık biraz kendinize çeki düzen verin kardeşim. Bu ne 1800 tane aynı oyunu 10 yılda çıkartmanın bir anlamı yok yani. Ya tamam gene Nioh işte yani. Okey anladık ya. Gene gidip bunu 60 dolar para mı isteyeceksiniz şimdi? Yazık.
Fuarda gördüğüm en iyi şey ve en iyi oyun. Abi Tokyo Game Show esnasında gördüğüm en iyi şey şu Resident Evil'ın gerçek boyuttaki figürüydü. Yani buna figür mü denir, heykel mi denir artık ne bilmiyorum ama inanılmaz etkileyici duruyordu. Yani Resident Evil'a karşı da büyük bir hayranlık vardı ama fuarın en popüler oyunu hakikaten de Ananta'ydı. En büyük kalabalığı hep orada gördüm. Yeni duyurulmasından mütevellit büyük ihtimalle insanların ekstra bir heyecanı vardı. Onun dışında fuarda oynadığım en iyi oyun ne diye sorarsanız yine Phantom Blade Zero'yu seçerim. Çünkü Phantom Blade Zero için özel bir davet aldım. Tokyo Game Show'a geliyorsanız sizi özel bir seansa davet etmek istiyoruz dediler. Dedim seve seve gelirim. Abi Gamescom'da oynadığım kısmın aynısını oynadım birebir ama bu kez oyunu daha çok bilerek, daha fazla soru cevap yaparak oynama şansım oldu. Bak bunu yapımcısına söyledim. Bence siz çıktığınız yıl Game of the Year adaylığına yarışabilecek seviyede bir iş yapıyorsunuz. Çok devasa bir ekipleri yok. 100 kişiye yakın bir ekipler. Yani öyle 300, 500, 700 kişi çalışmıyorlar. Ama 100 kişi de az değil sonuçta yani. Ortaya çıkarttıkları iş ciddi anlamda kaliteli duruyor. Nasıl Black Myth Wukong böyle ortalığı yıktı, yaktı, geçti. Phantom Blade Zero'dan da benzer bir şey bekliyorum çünkü özgün bir şey yapıyor. Ya bu oyunu böyle Elden Ring'le, Sekiro'yla veya ne bileyim aklınıza gelecek diğer aksiyon oyunlarıyla, God of War'la mesela falan kıyaslamak çok doğru olmaz çünkü kendine has bir yapısı var. Ha, Game of the Year alma şansı var mı? 2026'da çıkan bir oyunun çok şansı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü GTA 6'da <laughs> yolda yani. Herhalde 2020 diye sarkıtmazlar GTA'yı. Bir kez daha en fazla sonbahara ertelenirse ertelenir. Şu an Mayıs dediler de sonbahar olası gözüküyor. Bir ertelenme haberi daha yakında çıkar gibi. Ama yine de bir noktada ellerini üzerine bulaştırmazlarsa abi ciddi anlamda ses getirecek.